Selamünaleyküm Paşa Karp üyeleri. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, bugün Avlak'taki net olarak ikinci günümüz. Ee, çok güzel balıklar aldık. Şimdi hep beraber Muhammed arkadaşımla beraber bunun salımını gerçekleştireceğiz. Bu arada e, dün akşam e, üzücü bir olay olmuş. İzmir'de bir deprem olmuş. Biz hissetmedik. E, ölenlere başsağlığı diliyorum. Tüm İzmir halkına da geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Muhammed arkadaşım, şu küçük çocuğun adını, adına bir sal bakalım. Şurada bir aynalı vardı.
Evet.
Küçük bir aynalımız var burada. Çocuğu da küçük arkadaşımın. Metehan'ımızın aynalısı bu.
Tabii sen.
Metehan'ımıza gelsin.
otuz beş günlük bir oğlum var. İsmi Metehan. İnşallah büyüyünce o da böyle güzel balıklar tutsun diye bunları doğasına iade ediyoruz.
Evet, burada bir ufak balığımız var. Bunu da Bayram abi adına salıyorum. Burada da biraz güzel kuzularımız var. Al Muhammed arkadaşım sen de. Hadi. Dur koçum. Dur. Dur. Heyecan yap, dur.
Maşallah. Şöyle, şöyle yapalım.
Aldım mı? Hadi, hadi bismillah. Evet, bunu da e, Ortim Hasan'ım Şirin adına salacağım. Hasan'ım, bu da sana gelsin. Öpüyorum seni. Kendine dikkat et.
Allah Allah'ın izniyle bunu da büyük oğlum Mustafa Enes için salıyorum. İnşallah o da bu meralarda.
Arkanı döner misin dostum?
Bu da bu meralarda balıklar inşallah.
Arkanı döner misin dostum? Arkanı döner misin? Şöyle bir kendini kasar mısın? Bu da Paşa Karp'ın balığı olsun. Hadi bakalım, güle güle.
Paşa Karp farkıyla. Paşa Karp'ta kalın, balık alın.
Şurada bir karşıda bir balığımız daha olacak. Şurada olması lazım.
Evet dostum, şöyle alalım.
Arkadaşlar otuzun üzerinde balık aldık. bir kilo, iki kilo, onları hiç koymadık bile zaten buraya. O da az önce yakalan balık, küçük balık. Hepsi iade. Yardım edeyim arkadaşım. Buyur arkadaşım, bunu da salımını gerçekleştir.
Ha? Şöyle böyle. Ha?
Hadi bakalım aslanım.
Or Orhan Yıldız mıydı abi?
Evet, burada Orhan Yıldız abimiz var.
Misafirimiz. Bunu da bunun adına gönderiyoruz. Evet. Bu da Orhan abimiz için.
Tüm dostlara rast gelsin.
Tebrikler arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Tebrikler abi.